Allah!
Kapat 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 kapat.
Aa! Yanıyor, içi yanıyor, makinenin içi yanıyor. Alev aldı makinenin içi. Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda yine yeniden aç bir videoyla beraberim. Çok sağ ol, çok sağ ol. İşi büyütüyoruz, bir diğer de işte bokunu çıkarıyoruz. Döner makinesi aldım. Şöyle göstereyim. Tüpünün zaten borusunu görüyoruz. Bu bıçağı alır mısın? Bununla döner mi kesilir ama? <laughs> Meyve bıçağıyla döner mi kesilir? Şöyle bir gösterelim arkadaşlar, bakın. Döner makinesi bildiğim buradan dönüyor. Kendim döndüreceğim. Biraz şey tabii. Yani bunu ben döndürecek miyim, yiyecek miyim? Ne arada bunu yapacağım bilmiyorum. Şimdi burada yaklaşık 10 kiloluk bir dönerimiz var. Daha önce hiç kendi pişirdiğin döneri yedin mi?
Hayır.
Sen?
Hayır.
Sen?
Hayır.
Ben de. <laughs> Nasıl pişiyor onu da bilmiyorum. Yani dönüyor ve dönerken ateşte pişiyor galiba. Şimdi biz şunu bir soyarak başlayalım. Burada bir şeyimiz var. Şöyle döndürsem kendi çıkar herhalde. İç malzemelerimiz de şu anda hazırlanıyor. Domates, mayonez, ketçap. Ne var dönerin içinde başka?
Açık ya.
Açık değil, kapalı ayran.
Tam ekmek.
Tam ekmek, lavaş. Bunların hepsi geliyor hocam. Vıcık vıcık bu. Iy. Niye öyle bir şey yaptın sen ya? Döne döne çıkıyordu amına koyayım. Daha önce hiç yaptın mı bu işlemi de bu kadar emin bir şekilde kendinden gelip atıyorsun oraya bıçağı amına koyayım.
Ya bunu kim sardı be?
Ya amına koydun et.
Ya al al.
Geldi anasını bir de kızıyor. Allah koyayım diye bıçağı atıyor. Pezevenke bak ya. Terbiyesiz herif. Of. Of. İğrenç duruyor, tövbe sübhanallah. Çok kötü duruyor. İlk defa pişmemiş görüyorum, çok kötü. Evet. Evet hocam. Et güzel görünüyor mu orada?
Evet.
Tamam, etimiz bu arkadaşlar. 10 kilo tavuk döner. Çürümemiş. Bir süredir dışarıda duruyordu da. Tamam şimdi Oğuzhan'cığım, şimdi nasıl yakacağız bu ocağı? Bir gazı açacağız. Bir aç bakayım gazı.
Ben buradan gazı açıyorum hafiften.
<coughs> Aman.
Haydi bakalım.
Hazır mısın?
Biraz patlıyor arkadaşlar. Hocam. Ananı sikeyim. <laughs> Allah belanı ver. Bana geliyor hep. Rüzgar buraya doğru.
Yandı.
Yandı mı?
Yandı. Bir dakika.
Yandı mı?
Yandı. Şuradan biraz daha gaz verelim.
Aman aman aman.
Aman aman aman.
Oha.
Yeşil ateşi ilk defa görüyorum. Ana <laughs> koyarım ha. Ne yapıyor? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Döner yapacağız dedik.
Aklım gitti lan.
Döner yapmaya geldik. Yanmaya mı geldik ya?
Patlıyor lan, şuradan biraz kısalım.
Niye öyle oluyor?
Abi dönerciler bu şartlarda nasıl çalışıyor akşama kadar?
Oğlum dönerciler bu şartta çalışmıyordur bence. Elimle çevireceğim zaten. Bu yandı.
Bir dakika dur dur, yanıyor yanıyor.
<laughs> Bu ısındı.
Bence böyle kalsın.
Kız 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 onu kız.
Kısayım mı? Murat döndürmeye devam et, bence yanacak.
Hocam sen şey yap ya, zaten yansın.
Biraz devam.
Ömer abi yıllardır dönercide çalışıyor, şimdi değil mi?
Biraz kapandı galiba. Ha yok.
Biraz aç ya, yansın biraz abi.
Gaz koktu ha burası.
Bir ışıkları kapatın da görelim abi. Çok var şu an.
<laughs>
Yanıyor mu şu an? Yanıyor.
Ne bileyim koyayım.
Yanıyor yanıyor.
Gazı bir kökle.
Bir dakika gölge yapacağım.
Kökle bir gazı. Bir yavaştan arttırsana gazı.
Tamam bekle.
Yavaş yavaş arttır.
Bak.
Yavaş yavaş arttırıyor mu şu an?
Şu an sonda mesela.
Bu son mu?
Tüp kıs çünkü. Tüpü açarsam yanar.
<laughs>
Bak şu son böyle yansın.
Lan bunun doğru ayarı ne bilmiyoruz ki biz bunu.
Bak bak tüpten açarsam gidiyor.
Oha oha oha! Arkası alev aldı lan. Lan arkadan alev aldı. Ha durdu.
Bence iyi gibi.
Sikeyim, arkası yanıyor bunun. Tüpü çok açma, evet. Şu an yanıyor mu?
Tamam adam akıllı yakıyorum bu sohbeti dur.
Bir çevirip pişmiş.
Biraz daha alttan tutsana elindekini. <laughs> Alttan tut, alttan. Bir tık daha alttan tutsana. Ama.
Heh, biraz kısalım tüpten.
Oo kız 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 kız.
Aa, eli yanacak. Tamam sakin.
Evet, orada elim ya alev var.
Lan kız lan kız.
<laughs> Elimin olduğu yerde alev var.
Şu anda söndü.
Söndü mü? Söndü. Ama koyayım.
Şunu ışığı kapatsanıza bir ya.
<laughs> Ayar yok lan bunda. Yorumlarına baktın mı sen bu cihazın patladı diye yorumlar vardı.
Ha.
Ha.
3-4 tane yorum iyiydi.
Milimetrik mi lan bunun ayarı öyle?
Abi o kadar.
Tüpten biraz kız.
Bak ara gaz veriyor şu
Ya çok az yok mu bunun?
an. Abi elim milimetrik yok.
Ha ha ha.
Bu iyi gibi bak.
Heh, tamam devam, aç ışıkları devam.
Dur dur burası.
Abi hala veriyor ama. Biraz daha tüpten mi kısa?
Murat sen onu çubukla çevir.
Tüpten bir tık daha kıs.
Çubukla çevir sen bunu.
<laughs> Tüpten kısamıyorsun galiba.
Kıstım.
Aynı.
Vallahi değil. Bir dakika dur.
Azıcık daha kıs tüpten. Oğlum bu patlayacak ya.
Çevirsene oğlum.
Abi çevir yanına. Ben bir dakika.
Hiç de yanmadı bu arada yani. Bir s*** olduğu yok burada.
Söndü mü daha kısa? Yok iyi.
<laughs> Sönmedi sönmedi.
Kapanacak biraz daha sıkarsa.
Evet bu iyi, bu iyi.
Bu iyi. Makine biraz çevirsin.
Ha tamam aç abi. Aç.
Şimdi
Devam hadi.
Hadi.
makineyi nasıl... Allah!
Kapat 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 kapat.
Aa! Yanıyor, içi yanıyor, makinenin içi yanıyor. Alev aldı makinenin içi. Ya bu ne biçim video be koyayım ya. Ben dedim a**ına koyayım gidelim hazır döner alalım dedim ya.
Ya Murat bu akşam patlamasın arkadaşlar.
Ya ben ne dedim oğlum hazır. Cem nerede? Cem'i Cem! Cem!
Cem iş mi alıyor Cem?
Nerede Cem'i getir ya? Ya ben yandım a**ına koyayım, suratım yandı. Cem'i getirin lan.
Sakalları yanacak.
Cem nerede? Ya patlayacak suratımızın içinde ama ben buna eğileceğim ya. Nasıl eğileceğim buna ben? Çok korkuyorum, maske verin bana bir.
Abi ne oldu? Yanmıyor hiç.
Neredesin hacım sen?
Makine yandı çünkü kardeşim.
Heh, buraya gelir, gel buraya gel. Bir gel. Bir gel, bir gel. Allah aşkına bir gel. Tüpü fulleme. Neden altındasın? Düşürün tüpü.
Bir şey yapmasın.
Abi bu da tüp Ömer, bu da tüp.
Abi.
Bana bir tava getirin ya. Bu ne cinayet silahı bu? Ben bunu videoda link verir satarım diyordum. Bu ne? Bir dakika, bir gazı kapat bir. Kapalı mı gaz? Dur, çakmak verme. Çakmak verme. Dur dur. Bir dakika dur.
Dur dur uzaklaş.
Dur, çakma çakma.
Yakayım.
Şunu bir yerine getireyim bari. Bir daha oynatmayacağız.
Hiç oynatmaman lazım. Kafam güzel oldu gazlı.
Bir gaz versene çakmaksız.
Hayır ya. Bak duyuyorsun değil mi?
Gaz ver. Alamadım, devam. Allah. Ah, ah. Ananı sikeyim. Ananı o. Ömer içeri kaç. Aa. <laughs> Yandı içi. Oğuzhan gel buraya.
Kanka durmuyor mu?
Arkadaşlar dönerci Murat Usta açılamadan battı. <laughs> Battı dönerci Murat Usta.
Allah'tan patlamadık öyle diyelim.
Dönerci Murat Usta arkaya asacaktık asamadık. Yansıyor diye patlıyor suratıma abi. Bu ne oğlum?
Fena bir şey.
Ben diyordum ki bu videoda link veririm diyordum açıklamadan.
<laughs>
Satın alırsınız diyordum. Bunu da ikinciye satacaktım. Ben bunu bir daha nasıl satayım? <laughs> Bir daha ben bundan nasıl bahsedebilirim? Bittik bittik.
Firmanın linkini verelim, onları bitirsinler.
Yazar kasa fırlatılıyor diyor 2001'de. Dolar bugün 13,5. Döner makinesi fırlatacağım. Gel buraya gel buraya. Buraya gel.
Bekle.
Kanka sis diye sesini duyuyorsun zaten.
Ha.
Şu bir şu an 2'de.
Kanka 2'yi geçme.
2'yi geçmiyorum şu an. 2'deyim.
Tamam buradan sis diye onu ver hafiften.
Veriyorum.
Ha. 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 Ha.
Bekle.
Tamam bitti. Yine kapandı.
Ver.
Ha. Oha! Çüş! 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 Çüş!
Kız bak bitti.
Çüş!
Yo, yanıyor şu anda. Yanıyor şu anda. Ayar bulması lazım.
<laughs> Çok korkuyorum.
Dur dur, yanıyor şu anda. Yanıyor.
Yanıyor. Ön taraf yanmıyor.
Oğlum arkası yanıyor bunun. Ne biçim makine bu? Ateşi bu tarafa
Ya şurada
Kanka duman çıkıyor içinden.
vereceksin ya.
Tüpün bağlandığı yerden de ateş geliyor.
Ananı.
Tüpün bağlandığı yerden kaçak var.
Aynen. Evet arkada yanıyor, arkası yanıyor. Patlayacak a**ayım.
Şeyin bağlandığı noktadan ateş atıyor.
Hayır, şunu aldığımız zaman bu iptal oluyor.
Yani komple kapatın şu an iptal.
Bence de.
Kanka güven vermiyor makine.
Tavada çevireceğiz. Böyle videoyu ya.
Tamam.
Öleceğiz.
Bir dönercide mi yapsak onu?
Korkuyorum ya.
Sen ne korkuyorsun? Sen niye korkuyorsun?
Oğlum bize olan olacak burada.
Ya sana ne olacak a**ayım? Şimdi bunun tam bu borunun girdiği yer yanıyor. O borunun girdiği yer Allah muhafaza tüpe giderse ölürüz a**ayım. <laughs> Hepimiz yarrağı yeriz. Ben kaçıyorum amına koyayım. <laughs> Ah ah.
Tamam yanıyor, sakin.
Ben elimi bir bırakmayacağım bakayım.
Tamam. Bırakma kanka.
Çünkü bıraktığım zaman sönüyor.
Şu an kısıklığın nasıl derece?
Bekle. Şöyle kısıltabilir. Tamam işte çok güzel böyle.
Sakin. Ha, sakin bekle. Bırakın. Yavaş bırak. Kapanacak mı sadece onu merak ediyorum. Yakarız bir daha.
Bırakınca kapanır. Bak kendine geldi tamam işte.
Bırak bakayım. Bırak kanka bir.
Bak.
Sıkıntı yaşayacağız. Masayı vuruyorum ediyorum, bu patlayacak.
Kanka.
Kapat kapat. Nereye oluyor oğlum, yanacağız ya.
Son derece bir deneseydim olurdu.
Lan.
Sabit kalacak masa oynamayacak, biraz çevireceğiz.
Sabit kalamaz masa. Ya tava var mı?
Tavada nasıl kızartacağım bu kadar tavuğu? Nasıl keseceğim?
Ben hallederim. Var mı tava?
Allah olsa ocak yok.
Ocak yok mu?
Yok.
Yok ya.
Ha sikeyim ya. Ya kilosuna 34 lira verdim tavuğun ya. Makineye 900 lira verdim ya.
Köpeğe falan veririz ya.
Şunun gözlerinin altına bak. Simsiyah.
Ben de bugün öğle yemeği yemedim akşam tavuk yiyeceğiz diye.
Ben de öğlen yedim geldim ben de.
2 dakika deneyelim ya.
Ben arkada otururum. Ne bok yiyorsanız yiyin.
Tamam. Tamam biz de.
Ama patlarsa da Cem harbiden anamızı
He doğru, içinden alev çıkmaması lazım.
Gördün değil mi?
İçinden boru var, boru ön tarafa doğru gidiyor ama borudan tam sıkmamışlar. Gaz yayılıyor. Yayılınca her türlü her yerden alev alıyor.
Ben bunu iade edeceğim ya.
Aga ya dedim.
Ya senin ananı s**eyim ben makine gibi. Burada kaç saattir video çekeceğiz diye bekliyoruz ya.
Oğlum açlıktan ölüyorum lan.
Bir sektör daha başlamadan bitti. Ulan esnaf destek kredisi çektim lan. 48 aylık esnaf destek çektim lan. Allah kahretsin ya. Yatırımlar boşa gidiyor. Kayıtta mıyız hocam?
Kayıttayız.
Allah'ın belası kayda girebildik mi hocam?
Girdik. Yani 24 saat arayla da olsa.
Ömer hocam!
Hop!
Hocam!
Hop!
Bu ne amına koyayım? Ayran mı koyacağız buna? Bu ne?
Ne o ya?
Ne lan bu? Al bunu lan buradan. Bu ne? Kim yedi de attı benim öndeki bardağı. Alır mısın şunu şurada? Kadraja gireydin ya o kadar zorlanacağına.
Kamera tripod devrilmesin diye.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda hiçbir ürün yerleştirme, bir reklam bulunmuyor. 300 liraya aldım. Çok fena mağdurum. Çok fena zor durumdayım. Makine bozuldu. Biliyorsunuz ki dün de herkes gittiği için bir de benim makine bozulurken görmüşler bozuldu. Millet yemiş burada yemeğini sikmiş gitmiş. Kendi başımıza kaldık dedik bari. Ertesi gün çekelim. Ben burada bir kısım dürüm aldım. Ulan arkada ne biçim dürüm sırası oluştu. Bu ne ya? Kendim yapsam bu kadar. Şuna aç aç. <laughs> Şuna bak. Gelin bari. <laughs> Gelin bari. Yığılma oldu. Komik. Yığıla yığıla gelin bari.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldin abicim, hoş geldin. Açsınız tabi.
Açız da kusura bakmayın.
<laughs> Aç tabi insanlar, aç. Hoş geldiniz, hoş geldin.
Kaç lira verdin bunlara?
Tanesini 19.99'a aldım.
Kaç tane var?
Yavaş, geri gidiyorum yavaş. 15 tane var.
15 tane mi?
Bir dakika, geç arkaya.
Yere koyma lan, günah lan.
Poşet olduğu için günah sayılmıyor.
<laughs> Öyle bir bilgi mi geldi yukarıdan?
Arada poşet var, yere değmiyoruz.
<laughs> Müftülüğe sormuş.
Poşete değiyorum. Sordum kesinlikle.
Ne almış? Soruyor.
Nihat Hatipoğlu'nla konuştum.
Hakikaten mi? Ne dedi?
Hayır konuşmadım. İstiyorum, dürüm istiyorum.
Evet dürüm abi.
Tavuk mu et mi?
Et.
Sadece tavuk var.
Fakir gibi.
Ulan niye soruyorsun et diye?
Evet niye soruyorsun?
Hayal kırıklığı yaşasın dedim.
Bak bana soruyor, ona veriyor.
<laughs> Hocam buyur tavuk dönerim.
Et pahalıydı tabii, alamadın değil mi?
Markayı kapatalım, reklam değil arkadaşlar.
İyi yerden almışsın ha.
<laughs> Tamam, burasında yazmıyor değil mi?
Böyle
<laughs> Tamam, burada yazıyor. Verseydiniz dürümle <laughs> reklam verseydiniz. Abi yiyecek mi? Sen yiyecektin. Gel.
Ayşenur.
<laughs>
Gizem.
Ayşenur bedava döner var, gel.
Ha geliyor mu? Gel.
Ver baba.
Abi buyur. Afiyet olsun.
Sıkıntı yok değil mi? Sen yedin.
Yok ben yiyeceğim daha. Sen ye. Sıkıntı yok.
İlk önce sen ye be.
Ha, sen ye Allah aşkına. Bu bitti. Ömer'im.
Çırak mı Ömer?
Ayşenur nerede?
<laughs> Aynen. Efendim?
Ayşenur çağırın, bedava döner.
Ayşenur nerede?
Ayşenur gel, döner var gel.
Yenge gel yenge. Yenge gel. Ulan bir dakika, para almadım hiçbirimizden. <laughs> Yenge gel yenge. Geç arkaya yengeciğim. Ah, buyur yenge.
Lan.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun. Dönerci Murat Usta arkadaşlar. 1900 2021'den beri. Evet hocam. Ayran nerede?
Ayranı biz aldık içtik.
Ulan bardak vereydim ayılar. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Ver bardak ver.
Dur al. Ayran buraya dönsün ama ayran.
Ha tamam tabii tamam.
Şimdi arkadaşlar her zamanki gibi bir yemek videosu olamayacak.
Ayran.
Çünkü
Bu nasıl battı videosu mu?
bu nasıl ya yedim videosu. Evet, nasıl ekonomik olarak battım. Ayran dönsün. Yine gelenek devam etsin. Ufaktan ben size döner hakkında bilgi vereyim. Ama bilgiyi unuttum. Dur dur, döner değil, dürüm dürüm. Döner. Lan bir dakika, bir şey diyeceğim.
Bu döner mi dürüm mü?
Döner aslında ama dürüm yiyoruz şu an. <laughs> Döner videosu. Ha, tavuk döner dürüm. Şimdi bir dakika bir şey diyeceğim. Ömer.
Ha?
Bu tavuk döner dürüm değil mi?
Tavuk dürüm döner.
Bu döner mi? İnce mi ki? Bakayım ama koyayım ya.
Tavuk döner bu.
Aa, patates çıktı. Benimkinden güzel duruyor. Arkadaşlar bu Arkadaşlar bu tavuk şiş. <laughs> Bu tavuk kebap. Bu tavuk 10 kilo tavuk döner yeme videosuydu.
Arkadaşlar bu menemen.
<laughs> Menemen yiyoruz.
<laughs>
Tavuk döner videosu olarak başladık fakat olmadı. Tavuk döner yoktu burada. Burada bulamadım. Ne yapalım? Yine başlık aynı. Çünkü bana giren girdi. Bana 10 kilo tavuk döner et masraf olarak girdi. Makina girdi. Yeşillikler, maydanoz, her bok girdi. Sizden biraz anlayış rica ediyorum. Ondan sonra tavuk dönerimi yiyeceğim.
Vallahi acıkmışız ha.
Acıkmış mısınız? Harbi diyorsun.
Dünden beri hiçbir şey yemedik.
O kadar diyorsun.
Bunu bekliyorduk değil mi?
Bunu bekliyorduk.
<laughs>
Bir gündür hazırlanıyorlar. Ne biçim şey bu?
Şimdi arkadaşlar tavuk dönerin, daha doğrusu dönerin yani dönerek pişen etin 17. yüzyılda ortaya çıktığı şey oluyor. Arkada ne oluyor lan? Oğlum arkada değil, önde kopun. Kim var arkada? Enes! Burak! Lan Burak! Oğlum orada ses yapmayın. İçeri girin ya da arkaya gelin lan.
Bu aşevi mi kurdun? Bu ne oğlum?
Aha.
Karnım da açtı.
Aç karnını doyurmaya geliyor herkes.
Gel gel. Aç karnımız doyuruyor.
Lan Burak!
Enes ayran ver.
Burak!
Gel.
Buraya bak! Ses yapma lan.
Oğlum niye bağırıyorsun?
Ses yapıyorsun.
Enes ne yapıyor oğlum? Çekime gireceğiz biz.
Adamın karnı aç.
Bir dürüm ısırayım dedim ya kardeşim. İki dürüm ısırayım.
Arkada ses yapma oğlum.
Özür diledim ya Muratçım, izlerim.
Ha benden mi diliyordun? Pardon, görmedim.
Evet, sizden özür diliyorum.
Çok özür dilerim ben de o zaman.
Adamla özür dilerim, hala azarlıyor ya. Afiyet olsun, bana da bırakın.
Al yakala al. Fazla aldım zaten.
Murat bu dürüm çok boktan lan.
<laughs>
Ya atma atma.
Benim lavaşın içinden tavuklar yere düştü.
Atmayayım mı? Allah aşkına.
Hadi konuş biraz be adam.
Karnım aç.
Oğlum video akıyor.
Bana ha.
Murat! Aç dürümünü. Bir şey soracağım. Bir şey sormak istiyorum sadece. Aç aç. Koy buraya.
Demin açtım ya.
Koy buraya.
Ya uğraştırma. Ne soracaksın sor.
Biraz önce Murat ne dedi? 1700'lü yıllarda mı bulmuş dürüm? Döner.
17. yüzyıl.
17. yüzyılda. Bu patatesler de mi 17. yüzyılda yapılmış?
Neden, ne alaka?
Bu şey
Bunlar daha yeni 6 aydır var.
yani çok yakın değil mi kardeşim bunlar? Modern dürüm tasarımı değil mi kardeşim bunlar?
Ya ben sana şey mi dedim? 16, 17. yüzyıldaki döneri mi, dürümü mü yiyor? Döner dedim zaten. Bir kere tavuk şişiyoruz.
Bir de Allah'tan şu videoya gelirken bari biraz çalışsaydım.
<laughs> Her şey yanlış. <laughs>
Çalışanı mesaj atmış dönerin tarihini. Yani Google'a yazsan çıkardı yani.
Ver şunu, ver şunu. Ver şunu.
Emrah Safa Gürkan yazmış. <laughs>
Allah döner, durumun dürümcü Murat Usta düştü. Ah.
Ver. Ben böyle burada durayım böyle.
Ben sana dedim mi ki bu 16. 17. yüzyılın dürümü demedim.
Sen videoya girmeden önce senaryo okuyordun. Bu onun senaryosu mu?
Hayır hayır. Hayır.
Çalışmış ama hala yapamıyor.
5-10 sayfa senaryo okuyordun.
O başka.
Ne senaryo?
Ömer çok hassas. Ne yapıyor?
Çok soğuk.
Koydun. Ne yapıyor?
Çok soğuk.
Ah!
Çok soğuk. Çok soğuk.
Ah! Buz gibi. Lan o çocuğu ya sana. Ah! Yardım.
Vallahi.
Ah!
<laughs> Of.
Dur bir dakika.
Mikrofon düştü. Oğlum öldürürüm ha sizi.
İçi sıcacık.
Lan git. Benim ayranımdan niye?
Murat Müzesi'nde tavuk döneri yalan söylemiyor lan.
Bu ne lan?
Ne var be? Misafirim lan. <laughs> İki ayran içtim gidiyorum.
Ya misafir, Türk kültüründe böyle bir şey var. Misafir densiz olmak zorundadır mesela. <laughs> Misafir hayvan olmak zorunda. Misafir odası diye bir şey var. Niye var amına koyayım?
Bir şey söyleyebilir miyim? Sen ev sahibi olarak hayvan bir insansın.
Ha? Ben
Onu ne yapacağız?
Bu dönerleri sen mi yaptın?
sence ben yapmış gibi duruyor muyum? Sence ben yapmış mıyım?
Niye dönerci Murat Usta yazıyor burada o zaman?
Şimdi hocam şöyle oldu. Bu arkada gördüğün makine patladı.
<laughs> Sen de yapamayıp döner mi sipariş ettin?
Evet. Makine bozuldu oğlum.
<laughs> Ah.
Ömer şahit. Ben sana ne dedim? 17. yüzyıldaki döneri getiriyorum mu dedim ben sana.
Ne?
Adam French fries koymuş içine. Ne var yani?
That's right.
Ha ne var ki bunda? Afiyet olsun kardeşim. Çok hızlı yediniz, bana da yedirtmediniz amına koyayım.
Vallahi biz çıkalım.
Ben de. Ellerine sağlık.
Sen ne ara geldin? Ha geldin evet.
Murat Usta
Ben geldim yedim gidiyorum.
Afiyet olsun.
Döneri yalan olabilir ama tavuğu tuttu.
<laughs> Aynen mantıklı.
Yani sen et döner diye burada
Mantıklı. Tavuk yani evet, yanında da patates at başına koy.
şey soracağım sana. Şu yanmıyor mu?
Ne?
Bu yanmıyor mu?
<laughs> Ya koyayım. Sağ olsun. Dostlarım gitti, yine yalnız kaldım. Godfather 2. Müzikli edit. Sigara verin bari, burada durayım böyle <laughs> acı acı. Demek ki karın doyana kadarmış a**ına bütün keyif.
Dur gelen ben de doyurum, acıktım ya. Emekçi işleri olarak.
Gel gel sen de doyur karnını git sonra. Kendin alırsın diyordum. Kendin alıyorsun.
<laughs> Dükkan bizim.
Ayrımcılık var mı? Ben de istiyorum.
Ha, yeni aşklar geliyor, gel gel.
Oo varmış.
<laughs>
Gel canım gel. Ben bok içeyim.
Koyayım mı sana da?
Neyi koyuyorsun tam olarak bana şuradan? Bundan Enes işte. İstiyorsan ondan iç veya al bunu.
Ben ayran <laughs> istiyorum.
Kendi aranızda tartışın ayranı.
Ben alayım ayranı ya.
Siz alın, ben umurumda değil.
Gitsin marketten alsın alıyorsa.
Aa!
Al, ayran kalmıştı birinde, sıyır bunu.
<laughs> Kafama mı dikeyim ben bunu? Nasıl içeyim?
O bıraktı, benlik bir şey yok. O o kadar bıraktı.
İnsan bir kola koyar ama birazcık centilmenlik istiyorum lütfen.
Kızım al. Lan para almıyoruz. Muhafazakar düğününde damat ve arkadaşları masa altından tabii şeyin içine, vişne suyunun içine vodka koyar.
Alkol.
Şu an onu yapıyoruz. Koy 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 koy.
Tamam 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 tamam.
Koy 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 koy. Ne tamam içersin ya, bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, içersin.
Hayır içemem o kadar.
Dök o zaman. Hadi daha bilgi vereceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane garson tutamıyor musun sen buraya?
Yok.
Neden?
Bütçe yok.
Bütçe mi yok?
Bütçe bitti. Makine patlayınca bütçe bitti.
Arkada aç bir kurgucu var.
Arkada?
Aç bir kurgucu var.
Geç.
Ben değilim.
Ha.
Arkadaş döner hastası.
Ha.
Dedi ki tavuk hastası üzerine.
Bu şiş. <laughs> Yemek istiyor yani.
Aç abi aç.
Yemek istiyor.
Karnı aç.
Adam aç.
Anladım abicim.
Diyor ki gelemiyorum, o dürümden bana kalmazsa dedi, ben de istifa ederim dedi.
Kim bu? Oğuz. Oğuz. Yörükoğlu. Al. Yörükoğlu. Allah belanı versin. Nimeti yere düşürüyorsun. Nimet yere atılır mı?
Attım gerek yok.
Tut sana koyayım, ben sana 3 metre itibariyle attım onu. Arkadaşlar. Döner.
Şal var mı burada? Ben üşüdüm.
Yok. Şal yok. Gocuk al içeriden.
Üşüdüm ben.
17. yüzyılda ortaya çıkmış döner dediğimiz şey Osmanlı'da ama bugün bildiğimiz dikey halde pişme olayı çok daha sonra 1850'lerde keşfedilmiş. Ondan öncesinde böyle cağ kebabı gibi yatırıyorlarmış, döndürüyorlarmış. Eski çağ şeylerini bilirsiniz onları.
O şekildeymiş. Onun da dışında açıkçası yani <laughs> dönerle ilgili gerçekten bir bok bilgi yok abi. <laughs> Hani yani kayda değer. Aman böyleymiş, şöyleymiş, oymuş, buymuş gibisinden pek bir bilgi yok.
Murat sana bir şey soracağım.
Ha.
İlk dönerini kaç TL'den aldın abi döner ayranını?
1,5 lira.
Ben 1 TL'den aldım. Şu an ne kadar? Bugün kaçtan aldın?
19.99 sadece dürüm.
Lan benim haftalık harçlığım 20 TL'ydi babamın verdiği.
Ya sen 2000'lisin oğlum.
Haftalık 20 lira mı?
Sen nasıl 1 liraya döner yedin ya?
Bu 2000'li ama bir dakika ben seni savunacağım.
Kanka
Bu 2000'li ama 91 doğumlu gibi bir hayat yaşamış. Bir garip yani.
öyle değil mi hayatım?
Çok eski yerlerde yaşamış. O yüzden geriden geliyorlar zaten.
Abi bak çok uzun değil. 2008 falan benim değil. 8-9 yaşındaydım. İlkokula giderken.
Bu dediklerin Kağıthane'de oluyor değil mi?
Aynen Kağıthane.
Kağıthane 2017'ye geçen yıl girdi çünkü. O yüzden öyle oluyor. Vallahi bak öyle.
Oğlum belediye başkanı tanıyor değil mi öyle?
Girmedi mi?
<laughs>
Öyle olmadı mı? Belediye başkanı da biliyordur bunu.
Bilmem sorarız.
Hayır bu bir hakaret değil ki.
Şuraya bir baksana. Ölecek orada soğukta.
Kağıthaneli misin bunu?
Zatürre oldu kız orada ya.
Ha metro köpeği var bir tane.
Onu geçen çiğ köfte.
Boji Boji. <laughs> Boji gibi duruyorsun orada. Boji'ye bok atmışlar.
Karnınız bile ceketini vermediniz arkadaşlar.
O boji değil bu arada.
Ayıp değil mi?
O köpek dürüm yiyen köpek. Geçen çiğ köfte videosunda Süleyman'a koymuştuk o köpeği.
Şu bir şey ekmek tutan değil mi?
Yine koyacağız suya.
O başka köpek.
Ekmek tutan.
Yine koyacağız suya.
Abi bir şey diyeceğim. Şimdi ben kurgucuya dürüm vermiştim ya.
A**ım de.
Bir tane daha kurgucu var. O da istiyor.
Kim?
Afganistan'dan gelen.
Taliban, gariban, guru.
Gariban.
Şu çöplere abim, beleş yedim dürümünü. Çöplere bir el atıver. Hayır, Kağıthane Belediyesi kızıyor sonra.
Ben de istiyorum ha.
<laughs> Çöplere ayarlayıver.
Ben de istiyorum.
Sen ne istiyorsun? Yakala canım.
Ben de istiyorum. Ya atma, kamera var.
Atma.
Yakala.
At.
Yakala. Boji ile ilgili bir şey anlatmak istiyorum ben. Şimdi bir tane köpek var. Sokak köpeği. Adı Boji diye isim koymuşlar. Metroda bir iki durak arasında git gel yapıyormuş bu sürekli. Halk kahramanına dönüşen köpekler, hayvanlar olur ya, bir tane kedi vardı. Böyle duruyordu kaldırımda falan. Aynı ona benziyor.
Bir şey daha söyleyeceğim. Köpeğe akbil vermiş İBB Belediyesi. Ücretsiz.
Evet öyle bir şey olmuş. Köpeğe akbil çıkartmışlar.
Bana bile vermedi.
Ama asıl komik olan bu köpeğe bir tane adam uyuz oluyor. Boji'yi bokluyor. Cüneyt Özdemir'in tabiriyle Boji'ye bok atıyor. Metroda adam duruyor. Güvenlik kamerasından çekmişler böyle. Adam geliyor böyle cebinden bok çıkarıyor. Sonra bu cebinden çıkardığı boku koltuğa sürüyor böyle. Sonra fotoğrafını çekiyor. Diyor ki bunu Boji yaptı. Bu hayvanı metroya almayın diyor. Böyle bir olay yaşanıyor. Bu adam köpeğe komplo kuruyor. <laughs> Öyle bir şey nasıl olabilir? Evet, şu ana kadarki en az yediğim yemek videosu hem gerek ekonomik sebeplerle gerekse de müşterilerimizin para almayan, para vermeyen müşterilerimizin ilk defa yaptığı inanılmaz borçlar sayesinde pek bir bok yiyemedim açıkçası. Aç da kalmadım aslında ama içimde de kaldı. Hiç kalmadı değil mi burada? Bir tane kalmış lan.
Hadi canım.
Ama doydum, yemeyeceğim. Zaten tadım kaçtı yeterince.
Böyle işi. Şimdi arkadaşlar yemek videolarını fark ettiyseniz gitgide komplike hale getiriyorduk. Kendimiz yaptık çiğ köfteyi, döneri burada pişirecektik fakat daha ikinci denemede patladık. Bir sonraki yemek videomuzda ben daha çok çılgın bir şey bekliyordum ama o çılgınlığı büyük ihtimalle kısacağız. Daha basit böyle hamur açma falan. <laughs> O kadar basitliğe geri döneceğiz gibi duruyor. İmkanlar el vermedi. Yani kendi çapımızda masraf da yapıp prodüksiyon yaptık. Bir daha da yapmam böyle bir şey. Bundan sonra oturduğum yerden bisküvi yeme videosuyla karşınızda olacağım. Şimdilik başka diyecek bir şeyim var mı? Yok. Yok. Gidiyorum. Keyfim kaçık. Yemek videosu 2 gün sürmez. Ve bu etrafın hali ne anana? <gasps> Battık a**ım. Kapatıyoruz. Haydi gittim ben. Ah. Ah.